Yani mahşer meydanında bir gün kalan da var, elli bin sene kalan da var. Öyle ki insanlar dünya diye bir yere gittik mi biz hayal mi gördük diyecekler. Dünya unutulacak dünya. Ve oradaki o dehşetli azabın varlığından şüphe edilen dünyadaki hatalardan dolayı olmuş olması kahredecek insan. elli sene için elli bin sene mi ayakta durmak. Cenab-ı Hak bizim aklımızı başımıza devşirsin. Bizim yani önce Müslüman, bizim kendimizin. Biz hakikati anlayabilecek kadar Cenab-ı Hak bize akıl versin. Kendim için söylüyorum. Onu da yaşayacak kadar akıl versin. Niye? Çünkü bunlar iman ve İslamiyet dairesinde vaat edilmiş hakikatlerdir. elli bin senelik bir mesafe daha başlamadı. elli bin sene daha başlamadı. Bizim elli bin senenin elli senesi yeni geçti. Evet. Mahşerin ama şöyle bir rivayet var. Yine bugün oradan şey yaptık, oradan gidelim. Delail-i Hayrat'ta geçer. Bu mahşerin dehşeti Müslüman için rahmettir. Hangi açıdan? Cenab-ı Hak en son cehenneme girmeden, cennet ve cehennem diye kapılar kapanmadan önce çekilen mahşerdeki musibeti bile günahtan siliyor. O yüzden mesela dünyada Müslüman ama günahı sevabını geçmişse orada çok uzun tutuyor ki günahları silinsin diye.